Arkadaşlar yine artık sonunda video çekebildim. Ablam da yanımda. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Hesabımı artık çoklu yaptım. Tüm oyunlardan oynayacağız. İsterseniz yoruma da yazın. Bugün çift hesaplaşma oynayacağız. Abla hazır ver. Başlayak.
Yalnız bu benim ikinci hesabım. Diğer hesabım gitti. Diğer hesabımla daha iyi oynuyor.
Ablamın eski telefonda ablamın diğer hesabı kaldı. O yüzden yeni bir hesap açmak zorunda kaldı.
Yeni hesap açtım.
Ona da bu ona da önceki hafta Gray geldi.
O yüzden köz. Bu sefer bir gelecek inşallah.
B gelecek ona şimdi.
Edgar var. Ama Edgar'la oynamam şu an. Darryl oynuyor.
Boyu alacaktı.
B diye değiştirdi.
Söylemeseydim söylemeseydim yanacaktı.
Bu'yu alıyordum.
Ya
Aa!
Edgar var. Ben yandım.
Muzur öldüm.
Dur lan. Mortis gelsin bir.
Ya niye bana Edgar aldırtmadın sen?
Yanıma yaklaşamazlar. Yanıma yaklaşamazlar. Ultim var.
Aa helal. Aa hani ultin vardı?
Ya ulti attım, ultiden uzaklaştı.
Aa Spike. Spike öldü. Spike öldü. Spike öldü.
Tamam. Öldür.
Edgar öl. Edgar.
Edgar niye almıyor? Kaç.
Edgar kaçtı çünkü.
Bayağı bir kaçıyor. Bir de yanına da yaklaşmıyor.
Ben geldim.
Max ver Max. Max'i alırım ben. Edgar da var.
Edgar'ı bir köşeye sıkıştıralım mı? Aa şey kullandı eşeği. Öldüm.
Ya ultiyi kullanmıştım ya. Boş yere ulti gitti.
Ve Mortis geldi.
Tam öldüğümde mi Mortis geliyor ya?
Aa ölüyorum. Ölüyorum üç yüz yirmi, üç yüz yetmiş iki.
Neyse üçüncü olduk. Aras abi gibi değiliz.
Aras kaçıncı oldunuz ki Aras'la?
Aras abinin hesabı da buraya koyacağım. Yani videodan sonra adını katacağım.
Aras şu an çevrim dışı.
Niko Aras onun hesabı.
Komik. Başka ya çok ses var.
Ablama savaşçı önerdik. Evet. Arkadan ses geliyor. Bir dakika. Tamam. Sessiz bir odaya geldik.
Bana şey
Bir dakika. Dur.
Emze ve Anita'da görevim var çünkü.
Tamam. Sen emza.
Ben Dynamike değil de
Ben de sıfır kupayım, hiç Emz'de oynamamışım galiba.
Piper olayım mı?
Fark etmiyor.
Tamam Piper.
Give me some sugar. I'm so overpowered.
Çift hesap.
Bismillah diyelim. Hayır, burada ses kesildi.
Dur dur. Dur şu uzaktan. Ya ne ara Brock öldürdü beni.
Aa! Brock baya kötü ya. Ha, gitti.
Brock kötü dedim, Brock öldürdü.
Bu bilirim.
üç, iki, bir. Doğdum.
Gel.
Ama çaldığın içinde.
I'm sugar and spice.
Benim adamlardan uzak olmam gerek yoksa mermi.
Aa, Rosa ama kısa mesafe bunları uğraşıyor.
Tamam.
Aa, Brock ondanmış. Öldü. Üç takım.
Tamam sen onu al. Şu Carl'ın benim yanıma yaklaşması gerek.
I'm so gonna win everything.
Olacak yapacağımı sanmıyorum. Muzur iki yüz doksan. Muzur ölüyorum üç yüz seksen.
Oh, my stars.
Ben öldüm.
Allah korkuyorum. Ha, şurada. Aa!
I'm sugar and spice.
Miko var ya.
Ah! Ah! Öleceğim öleceğim öldüm.
Ya o.
Yine üçüncü olduk. Şaşırdım mı? Hayır.
Ya görevi bitirmeme çok az kalmış.
Hani?
Bir tane görev var bende. Çok az kaldı.
Ben de üç kez kazan Dynamike Poco veya Emz Dynamike alalım.
sekiz bit alayım.
Al. Tam hazır. Oha bu hangi?
Penny ya.
Ha? Bende Penny yok. Nereden bilebilirim? Kaç dakikadır oynuyoruz baksana.
beş dakika olmuş.
yedi. Bu tur bitsin sonra kapatırız.
Ha. Dur dur ben alırım.
Muzu buraya gel, buraya gel. Burada Frank var.
Dur Frank'i alırım ben.
Griff var.
Uzaktan.
Frank'le Griff var. Ama Frank bin iki yüz.
Dur. Benim menzil galiba Griff'ten daha iyi. Daha uzun. Griff'i alıyorum. Tamam mı?
Griff'i alırız da şu şey zor.
Frank.
Aa! Özel gücü geldi sandım.
Ya Griff kaçıyor.
Yanlışlıkla Griff'in yanına geldim ha.
De gaz.
Muzur yardım. Muzur öldüm.
Ya.
Bu öldürdü.
Ben bu çalılıktayım. İnşallah buraya gelir Griff.
Bir kişi beni izliyor.
Ölenlerden biri. Tamam hesaplaşmadayız.
Versin.
Ölsek de bir şey olmaz. Ama ölmeyeceğiz.
O ölürüz.
Ya yanımıza yaklaşmıyorlar ki. Abla yukarıdan atabiliyor. E at. Adam yanımızda.
Muzur, Frank arkadan geliyor.
Ben bu Griff'i önce
Muzur Muzur Frank'in kesin özel gücü doldu.
ulti ulti daha dolmadı bile. Aşağıda gözükürdü.
Tek şatta hepimizi öldürdü lan.
Daha vurmadı bile, Griff öldürdü. Tamam.
Güzel.
Bir tane doldu. yedi yüz oldu.
Benim şeyim geldi. Şu yıldız.
Brawl Pass.
Yıldızdan geldi.
Tamam. Bana da gelecek.
Kim az önce beni izliyor? Kimse.
Ya Edgar'ı değiştirsem ben sevdiğim savaşçıdan. Yok.
Ben ne olayım Barley.
Ben de Edgar olayım.
Sonra senle Deniz'in yaptığı bir tane ikili vardı ya, Colt.
Hı hı.
Onu yapar.
E ama Carl gerek.
Carl mı gerek?
Hı hı.
Ama biz Carl'la yapmıyorduk.
Hı hı.
Colt'la Deniz.
Hayır, Carl'la Shelly.
He. Hayır, Colt'la Shelly.
Hayır, Carl'la Shelly.
Colt'la Shelly.
Colt değildi ya.
Colt'lu.
Carl'dı.
Colt.
Carl.
Ben Deniz'le oynadım biliyorum.
Öldü.
Helal. Bir kişi bile öldüremedim. Helal bana.
İyi, sen de en azından canlarını yükselt. Ay azalttım. Yükselttim diyecek.
Balı öldürmeye çalışıyorum.
Bu, bu bal ne?
Fazla olacaklarını sanmıyorum.
Dur. Şurada bekleyeceğim.
Aa, tek, tek kaldım.
Öldü.
Tam da özel gücüm dolmuş. Bir kişi öldürmüşüm helal. <clears throat> Altı kupa almam lazım.
Yayını kapatayım.
Hı?
Yayını kapatayım.
At.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bay bay.